Pompeii. Bu isim bile aklımıza tek bir görüntü getiriyor. Zamanda donup kalmış bir şehir. Ama bu sadece bir felaketin hikayesi değil. Bu aynı zamanda hayatın, ölümün ve yüzyıllar sonra gelen akıl almaz bir yeniden keşfin öyküsü.
Düşünün, bir şehir var, bir yanardağ var ve her şeyi bir anda değiştiren tek bir an.
Ama akla hemen şu soru geliyor, değil mi? Koskoca bir şehir nasıl olur da tam bin yedi yüz yıl boyunca haritadan silinir, tamamen unutulur gider? İşte Pompeii'nin en büyük gizemi bu. Gelin bu sorunun peşine birlikte düşelim.
Haydi başlayalım o zaman. Pompeii neresiydi? Bugün bildiğimiz İtalya'da Napoli'nin hemen yanı başında kurulmuş antik bir Roma kentiydi. Ama kaderi milattan sonra yetmiş dokuz yılında tepesindeki Vezüv yanardağı patlayınca tamamen küllerin altına gömülmek oldu.
Peki bu büyük felaket yaşanmadan önce Pompeii nasıl bir yerdi? Çünkü biz ona sürekli zamanda donmuş şehir diyoruz ama unutmamak lazım. Bir zamanlar burası cıvıl cıvıl, capcanlı, nefes alan bir şehirdi. Şimdi çoğumuz Pompeii'yi bir Roma kenti olarak biliyoruz, değil mi? Ama işin aslı kökleri çok daha derinlerde. Yani her şey Roma'yla başlamadı. Önce Oskalar vardı, sonra Yunanlılar geldi, ardından Etrüskler, Samnitler. Düşünsenize, her gelen kültür kendi imzasını atmış. Kısacası Pompeii, Roma'ya katılmadan çok çok önce bile tam bir kültür mozaiğiydi. Roma dönemi başladığındaysa işte o zaman şehir resmen altın çağını yaşadı. Napoli körfezindeki konumu o kadar iyiydi ki müthiş zenginleşmişti. Her yer lüks villalar, verimli tarlalarla doluydu. Sürekli yeni yapılar ekleniyordu. Amfitiyatrolar, tapınaklar, şehir durmuyordu. Hatta ilginç bir detay, o büyük patlamadan sadece on yedi yıl önce, altmış iki yılında şehir büyük bir depremle sarsılıyor. Ama yılmıyorlar, hemen yeniden inşa etmeye başlıyorlar. Yani yaşayan, direnen çok dinamik bir şehirden bahsediyoruz.
Ve şimdi hikayenin en sarsıcı, her şeyi değiştiren kısmına geliyoruz. Milattan sonra yetmiş dokuz yılı. Vezüv'ün patladığı o korkunç iki gün. Patlama aslında iki farklı dalga halinde geliyor. İlk dalga yaklaşık on sekiz saat boyunca yağan bir kül ve sünger taşı yağmuru. İşte bu aslında birçok insana kaçmak için bir şans verdi. Ama asıl ölümcül darbe ikinci dalgayla geldi. Piroklastik akıntı diyoruz buna. Yani saatte yüzlerce kilometre hızla akan, inanılmaz sıcaklıktaki gaz ve külden oluşan bir bulut düşünün. İşte bu bulut şehre ulaştığında her şeyi saniyeler içinde yuttu ve tüm yaşamı anında bitirdi. Peki insanlar tam olarak nasıl öldü? Yıllar boyunca hepimizin aklında aynı şey vardı, küllerin altında boğuldular. Ama iki bin onda yapılan bilimsel bir çalışma çok daha tüyler ürpertici bir gerçeği ortaya koydu. Asıl ölüm nedeni boğulma değilmiş, ani ve aşırı sıcaklıkmış. O gelen piroklastik akıntı o kadar sıcaktı ki insanları daha nefes bile alamadan anında şokla öldürmüştü.
İşte şimdi size tarihin nasıl bir dedektiflik işi olduğunu gösteren harika bir örnek. Yüzyıllar boyunca bu felaketin tarihi yirmi dört Ağustos olarak biliniyordu. Neden? Çünkü dönemin tarihçisi genç Plinius bir mektubunda bu tarihi vermişti. Ama modern arkeoloji devreye girince işler değişti. Kazılarda bulunan insanlara baktılar, üzerlerinde kalın yünlü kıyafetler var. Dükkanlara baktılar, tezgahlarda nar gibi sonbahar meyveleri var. E Ağustos sıcağında kim yün giyer ki? Bu kanıtlar birleşince anlaşıldı ki felaket aslında Ağustos'ta değil, Ekim sonlarında olmuş. Felaket yaşandı, şehir küller altında kaldı ve unutuldu. Sadece haritadan değil, insanların hafızasından da tamamen silindi. Ve bu sessizlik inanamayacağınız kadar uzun sürdü. Tam olarak bin yedi yüz yıl. Bir an durup bu rakamı düşünelim. bin yedi yüz yıl. Neredeyse yirmi asır boyunca o capcanlı, zengin şehir toprağın birkaç metre altında dev bir sırdan ibaretti. Kimsenin haberi olmadan. Peki nasıl bulundu? Büyük bir arkeolojik seferle mi? Hayır, hiç de değil. Tamamen tesadüfen. bin yedi yüz kırk sekiz yılında bölgede bir su kanalı inşaatı yapılıyor ve işçiler kazarken bir anda neye çarpsınlar? Üzerinde resimler, yazılar olan antik duvarlara. Tabii ne bulduklarını ilk başta bilmiyorlar. Buldukları şeyin ne olduğunu anlamaları biraz zaman aldı. Şehrin kimliği tam bir muammaydı. Ta ki bin yedi yüz altmış üçe kadar. O yıl üzerinde Rei Publicae Pompeianorum yani Pompeililerin devleti yazan bir kitabe buldular. İşte o an her şey yerine oturdu. Kayıp şehir Pompeii, efsanevi şehir yeniden bulunmuştu. Efsane gerçeğe dönmüştü. Tabii şehri bulmak işin bir kısmıydı. Asıl mesele küllerin altındaki o sırları, o hikayeleri nasıl ortaya çıkaracaklarıydı. İşte bu noktada arkeologlar gerçekten de inanılmaz bir iş başardılar. Binalar, sokaklar bulundu. Peki ya insanlar? O felaket anında hayatını kaybeden insanlara ne oldu? Onların son anlarını nasıl görebiliyoruz? İşte bu, hikayenin belki de en dokunaklı ve aynı zamanda en zekice çözülmüş kısmı. Cevap, Fiorelli süreci dediğimiz bir teknikte gizli. bin sekiz yüz altmış üçte Giuseppe Fiorelli adında bir arkeoloğun aklına dahiyane bir fikir geliyor. Şöyle ki, zamanla küllerin altında kalan bedenler çürüyüp yok olmuş ama etraflarını saran sertleşmiş kül tabakası o bedenlerin şeklinde bir boşluk olarak kalmış. Tıpkı bir kalıp gibi. İşte Fiorelli ve ekibi bu boşlukların içine dikkatçe sıvı alçı döktüler. Alçı kuruyup sertleşince de etrafındaki külü kazıdılar. Ve sonuç, karşılarında o insanın ölüm anındaki pozisyonunun birebir alçıdan bir kopyası duruyordu.
Burada şunu gerçekten iyi anlamak lazım. Bu gördüğümüz şeyler heykel değil. Bunlar o trajik son anda donup kalmış gerçek bir insanın, gerçek bir vücudun bıraktığı boşluğun doldurulmuş hali. O yüzden bu kadar etkileyici. Geçmişte aramızda kurabileceğimiz en güçlü, en insani bağlardan biri belki de bu.
Ve işin ilginç yanı, Pompeii'deki hikaye hala bitmiş değil. Bugün bile kazılar devam ediyor ve şehrin önemli bir kısmı hala toprağın altında. Bu da bizi şu heyecan verici soruyla baş başa bırakıyor. Acaba o küllerin altında keşfedilmeyi bekleyen daha ne gibi sırlar var?